Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz bugün sizinle. Yeni güncelleme gelmiş. Bence güncelleme bayağı güzel olmuş. Koltuğu beleşe verdiler. Koltuğun kostümü. Mennan'la Kamal'la oynuyoruz. Üçlü bir harita güncelleme geldiği için üçlü oynuyoruz. Hadi bir kişi yok mu ya? Hadi ya. Başlasın da görüşsünler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne zaman başlayacak bu? Hazır bir daha. Oğlum bizimle dalga mı geçiyorsun kanka? Hadi bir kanka. Hadi bir oyun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zile tüme basıp hangi saatte attığım videoları görebilirsiniz. Aa, açıldı sonunda. Bakın arkadaşlar güncelleme 3 kişilik olmuş. Aşamalı da çok güzel. Aşamalı diğer videoda oynayacağız. Diğer videoda oynayacağız, kasacağız. Kamal'ı niye altın 1'e getirmemiz gerekiyor? Gitmiş benden önceden kasmış. Güncelleme olmuş, bize izin konuşmuyor yani. Konuşmadan gitmiş kendisi altın 2 yapmış. Altın 1 değilmiş. Altın 2. Ulti ver. Buraya gelir herhalde. Kaçmış oradan. Yardım. Yardım. Hop. Yemezler. Gel gel bana göstersene. Ya bana göster ya. Evet. Adamsın var ya. Üf adam. Adamın kralısın. Oğlum. Hop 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 hop. Arkadaşın var mı peki? Oha, bir mermiyle o kadar nasıl denk getirdi lan, helal olsun. Oğlum biz bunlardan iyisiyiz. O ne oğlum? O ne lan? O ne lan? Alırız. Alırız. Alırız dedik. O takımı da alsak. Üf, takımı biz hepsini hallettik. Oh, birazcık hastayım. O kanka. Git lobine. Kesin bunların arkadaşları, bunlara dalmak gerekiyor. Oğlum onlar başka takımmış. Edgar 10 level mi? Ben kastım tabii ki. Tek atar, tek atar, tek atar. Tek atar. Darli'ye dalması gerekiyor. Evet, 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 evet. Sıkıştı, çok iyisin. Dayan, dayanın, dayanın. Aldım. Bot musun? Anan ya, adam gibi kolsuz oldum.
Ulti ver. Banana. Lan vurun artık. Dislike'ımızı atalım arkadaşlar. 800 yıllık az önce maçı kaybettik. Devam ki. Kusura bakmayın, video dışında 850 yapamadık. Niye kaybediyorduk? Güncelleme gelmesini bekledim. Bu harita gelsin diye, güzel bir harita. Oh, bayağı hastayım. İnternet gitmesi bir sıkıntılı. İnternet gitmesi ne güzel oynarız. Dynamike dondurur mu beni? İki Dynamike daha demedim. Kolsuz. Kaçmamız gerekiyor biliyor. İzin vermedim. Kaç. Ya kaç. Duvarı var ya. Duvarı. Ya abi duvarı var ya, Allah çarpsın. Eğer ölürse benim adamdan. Dynamite alırız. Ya. Ya nasıl kolsuz birsin? Gel gel. Gel artık. Sonic. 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 Bir tane daha. 5 levellik adama. 10 levellik adama. Çok iyi. Çok iyi bir kart. <laughs> Oğlum onu alabileceğini düşünüyorsan. Üstünde. Şuna da almamız gerekiyor. Öldüm yine. Yeter artık kolsuz. Ya yeter. Ona dal, içinden geçsene ya. Eğer kit dalsana bir daha dal. Dal, dal, dalsana ya. Evet. Çok düşündün kanka sen bunu. Sen çok düşündün. Hop seni. Oğlum anan. Oğlum bana tek atıyor lan. Ama Colt Dynamike sıkıştırıyor. 8 levellik etkisi 14'lük aksesuarı vardır inşallah dolduruyordur. Ultim. Oh güzel. Ulti ver bana. Ulti ver. Ulti ver Edgar. Çok iyisin sen. Uzaktan vuralım mı ne olur ne olmaz. Hay ya canı bir canı bir canı bir. Güzelsiniz. Canları bir yaptım diye. Devam ki. İyi oyundu diyelim. Devam ki. Bu maçta 850'ye getirir miyiz bilmiyorum.
Tamam, Poco güzel. Edgar'la Mortis bize bir sıkıntı çıkartabilir. Ama güçlüysek çıkartamaz. Şunu alalım. Şuradaki üstteki yükü de alalım. Ulti bana verseydin bir tane. Bir tane. Bir tane daha. Güzelsin. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha son. Güzelsin. Lan oğlum şu duvarı var ya. Abi sövmelik ya. Allah çarpsın sövmelik. Bana ulti ver. Dynamike ulti ver. Tamam. Evet savaşın. Savaşın. Tek bir tane. Tamam. Aga. Easy peasy. Dolmalık tam. Kim öldü bizden? Kamal mı öldü? İki ya. Yine de alırım seni, öldürürüm yani. Squid gel buraya Squid. Muhammed. O, onun o ne? Kaç levellik Squid vardı? 9 mu? Yoksa olmuş oğlum adam. Ben de niye tekten yedim diyorum. Canı bir. Ya üf, darlamam ki Edgar var. Tek atar. Baksana Kamal en güçlüsü. Bizim takımda tek Kamal var. Ya Squid of. 6 levellik 18. Güzel güzel güzel. Güzel. Niye o adamlara daldıktan sonra güzel oynadık, güzel. Devam ki. Lan ne oldu? Lan hayır. Hadi. Ne? Şarjım 68. Aha gelin. Bakacağız. Hop.
Hop. Son bir... Aa, vurdum. Niye onlar kutu kırdı? Gel Colt, gel gel Colt, kaçma kaçma gel. Gel. Oradan nenem de oradan vurur. Benden daha uzak vuruyor. Değil mi lan? Yoksa yanlış mı bilgi? Hayır, öleceğim. Ya gelsene, gelsene. Gel. Son bir. Oğlum canımı... Şey. Colt gel. Allah aşkına gel. Ama öldürme beni. <laughs> Güzel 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 güzel. Ulti doldurdum biliyorlar. Buraya geçmek çok güzel. Ama Edgar 5 levellik ya. Bizim takıma geliyor. Bu ölmesi gerekiyor. Tamam gittik ama bir kişi vardı. Nerede o? Ay. Nasıl lan? Oğlum çok güzel oynadım lan. Ulti nasıl oraya kadar gelebilir? Allah aşkına beni alacaksın. Tamam mı? Ben sana tek atıyorum. Nasıl oluyor? O takımı kim kim hallederse. Lan gel. Ya neredesin lan? Ya orada pusacaksın. Evet. Evet ya, aldın bizi. Aldın bizi kardeşim. <laughs> Acaba son tur mu acaba? Çok da video uzatmak istemiyorum. Zı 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 yazdı yazdı ya. Hızlı ya, niye vakit geçiriyorsun tamam. Video dışı eğer devam ederse kazanmayı video dışında 900 yapmaya çalışacağım. Hadi birinci olursak ya da ikinci olursak güzel. Kutulu biz ulti kasacağım ben bundan, gel. Gel. Kolsuz. Kolsuz. Oy çok güzel, rahat. Eğer 3 kişi takım bak. Ben ama kime dokunuyorsunuz lan? O yükleri almam gerekiyor. O ne? Lan oğlum bizim takımdan sandım. Yemin ederim koltuğu yoksa ulti verecektim. Lan yemin ederim kafam karıştı. Yemin ederim arkadaşlar. Lan bizden sandım lan. Ben bizimkiler bunlar da karıştırdım.
Ulti yeni doldu, çok güzel. Mario. Ulti harcadım benden. Sen de doğdum. Aga ne yapıyorsun? Ne yaptım ben? Oha! <laughs> Onu al Merkaman, lütfen lütfen onu al. Çok güzel. <laughs> Adamlar var ya deli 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 etti deli. Nasıl kaybettin lan onu? Manca alırız gelirsem. Hop kardeşim. Dynamike gel. Oo, bir tane vursam güzel. İnşallah tekte ölmem değil mi lan? Oğlum iki Dynamike diyorum. Ne alaka iki tane Dynamike oyunu getirdin? Nasıl tek bir gelme takım yok? Çok saçma. Denk gelmişiz. Yemezler onları. Beni alamazsınız, beni alamazsınız, beni alamazsınız, beni alamazsınız ya. Beni alamazsınız. Arkadaşlar 849'a getirdik. Gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.